Merhaba dostlar. Bu videoda bo'yu çıkaracağım arkadaşlar. üç bin kupa yapmıştım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar merhaba. Çıkartıyoruz. Bastım. Evet arkadaşlar, bo geldi. Bo bo bo. Evet arkadaşlar, kupayımız yedi olmuş. on bir tane çıkarmamız lazım. Evet arkadaşlar, bo yapıyoruz. Neredesin ya bo? Heh. Hazır. Bir de oynayalım boyla arkadaşlar. Kanalıma ve videoma abone olmanız lazım arkadaşlar. Öncelikle oynayalım. Hadi bakalım. Hı hı. Ateş. Şunu alalım. Birinci olmam lazım arkadaşlar. Şuraya saklan. Saklan saklan. Bak. Beni takip et. Arkadaşlar bu videom çok güzel bir videom arkadaşlar. Bırak arkadaşımı. Abicim herkes bana saldırıyor. Vuralım. Abi ikinciyiz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşımla oynadım Cristiano Ronaldo'yla. Arkadaşlar yoğun E yazdığında her zaman sizle olacağım arkadaşlar. Öncelikle bu videom çok güzeldi arkadaşlar. Kanalıma ve beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.